Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Nesrin Cevadzade hakkında çıkan sosyal medyadaki haberlerden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Nesrin Cevadzade cesur pozlarıyla sık sık gündeme gelen, sosyal medya sayfasından yaptığı paylaşımlarla takipçileriyle iletişim kuran bir sanatçı. Son olarak spor pozunu sevenlerin beğenisine sundu. Her paylaşımı olay olan ünlü oyuncu Nesrin Cevadzade, geçtiğimiz aylarda plaj, plajda üstsüz güneşlenirken görüntülenmiş ve bu görüntüleriyle uzun süre konuşulmuştu. İddialara göre ünlü oyuncu o anların yayınlanmasının ardından kendini eve kapamış ve dört gün boyunca ağladığı iddia edilmişti. Yaşadığı olay, e, olayı anlatmak isteyen Nesrin Cevadzade, ilerleyen günlerde babasıyla güneşlendiği fotoğrafı paylaşarak keyfinin yerine geldiğini duyurmuştu. Güzelliğiyle her daim gözlerini, e, gözlerini üzerine çeken Nesrin Cevadzade son olarak ise spor sonrası bikinili paylaşımıyla takipçilerin karşısına çıktı. Kapalı havuzda yüzerek spor yapan Nesrin Cevadzade, bikinili paylaştığı karesine bugünkü kardiyo notunu düştü. Geçtiğimiz aylarda bir dergiye röportaj veren güzel oyuncu, formunu gluteni hayatından çıkartarak koruduğunu açıklamıştı. Yıllardır ekmek yemediğini söyleyen oyuncu, un tüketmiyorum, ekmek hayatımda yok demişti. Makarnayı en son ne zaman yediğimi hatırlamıyorum. Hatta yememeye o kadar alışmışım ki ufak da olsa unlu bir şey yediğim zaman hemen rahatsız oluyorum demiştir. Güzel oyuncu kendisinin çok fevri bir insan olduğunu belirterek bu yönümden hoşlanmadığını, kötü bulduğu huyundan kurtulmak için de çabaladığını dile getirmiştir. Konuyla ilgili fazla fevriyim, bu yönümü törpülemeye çalışıyorum açıklamasında bulundu. Aynı zamanda kendisi hakkında sevdiği yönleri olduğunu da belirtti. Nesrin Cevadzade kendisi için çalışkan, merhametli ve vicdanlı bir kadınım diyerek bahsetti. Kendisi hakkında acımasız olduğunu da şu sözlerle ifade etti. Kendimi e, diken üzerinde izliyorum hep. Hatalarım gözüme çok çarpıyor. Kendime karşı çok acımasızım. Nesrin Cevadzade kendisini bir gruba dahil etmediğini belirterek bir grupla beraber hareket etmenin ona göre olmadığını, daima bireysel olmak istediği, istediğini, hiçbir zaman bir grubun parçası olmadım, kolektif bir şekilde hareket etmeyi cazip bulmadım, bireysel biriyim sözleriyle de açıklamıştır. Nesrin Cevadzade hakkında magazinde yer alan haberlerden bahsettik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.